Arkadaşlar merhabalar. Mat Meraklısı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle MEBİDEN AYT 7. denemesinden 29. soruyu çözeceğiz. Bir trigonometri oran sorusu. Fakat ÖSYM'nin de çıkmış sorularında bu tarz bir soru mevcut. O yüzden dikkatli dinleyin. Şekil 1'de ön yüzü yeşil, arka yüzü sarı renkli olan ABC dik üçgeni şeklindeki karton B köşesinden DE boyunca katlandığında, bak ne boyunca katlanıyorsa orası arkadaşlar bizim için iç açıortay doğrusu olmuş oluyor bu üçgen için. B ile C köşeleri şekil 2'deki gibi çakışmaktadır diyor katlandığında. Ha. Şimdi bak katlandığında bu buraya geldiği zaman ne olacaktır? Buradaki uzunluk şuraya geldi. Ve dikkat et şu açı ne oldu? Tabii ki de köşeye gitti, buraya geldi. Tamam. Bunu olduğun gibi böyle katladın. Değil mi? Dolayısıyla bak taban açıları eşit üçgen zaten ikizkenar üçgendir. Buradan tepeden indirdiğin ney kenar ortay olacaktır? Yükseklik. Peki. Kenar ortayın aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda da açıortay değil midir? Evet. Peki. X, x burası ne yaptı? 2x. 2 iç bir dıştan. Peki. Burada hipotenüsün 1 olsun. Tamam, oran yapıyorsun. Hipotenüse 1 demek istiyorum. Keza burada da 1 olacak. Hocam niye? Çünkü direkt karşı dik kenara sin x, komşu dik kenara da cos x demek için. Burada cos x yaptı. Bak burada ne olacak? Bu sefer 2x'in karşısı olduğu için sin 2x, 2x'in komşusu da cos 2x oldu. Değil mi? Komşu bölü hipotenüs. Adamın paydası 1 yani. Direkt şak diye koyabiliyorum. Peki dolayısıyla ADC üçgeninin, şuradaki üçgenin alanı ne yapacaktır? Bak taban çarpı yükseklik bölü 2'den cos 2x çarpı sin 2x bölü 2 yaptı alan. BDC üçgenin alanına. BDC üçgeni nerede? Şurada değil mi? Şöyle değil mi? Hocam çok belli oldu. Çok sağ ol. Şurada değil mi? Heh. Değil mi şu üçgen? Taban ne? 2x. Pardon. 2 cos x çarpı yükseklik ne? Sin x bölü 2. Evet. Bunun buna oranına bakıyoruz. Paydalar götürdü birbirini. Şu adam zaten sin 2x demek. Hocam uzun uzun yazar mısın benim için? Ben anlamıyorum diyorsan cos 2x çarpı sin 2x bölü 2 cos x sin x yaptık arkadaşlar. Ne demektir bu? Şu zaten sin 2x demektir. Geriye ne kalıyor? Cos 2x kalıyor. Demek ki doğru cevap ne olacakmış? D seçeneği olacakmış. Beni izlediğiniz için teşekkürler.